Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Kardeşlerim, burası menzil. Burası Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan ve soyundan gelen Abdulbaki Hazretleri'nin Allah Azze ve Celle'ye uğurlanışına şehadet etti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün ömrünü insanların hidayet davasına adamış, gece gündüz İslam'ın yoluna davet ediyor. Cenab-ı Hak da فَلَا تَذْهَبْ نَفْسُكَ عَلَيْهِمْ حَسَرَاتٍ. Efendimiz Aleyhisselam'ı teselli babında, yani onların küfürde kalmalarından dolayı kendini helak etme diye Resulullah Aleyhisselam'ı teselli ediyor. Şimdi burada Abdulbaki Hazretleri bütün hastalıklarına rağmen insanların hidayeti için ömrünü, varlığını ortaya koydu. Bugün ise büyük bir mahşer vardı burada, kalabalık var, cenaze kılınalı saatler oldu ama hala yollar insan dolu, araba dolu, Müslümanlar buradalar. Efendimiz Aleyhisselam'ın yolundan, soyundan gelen Abdulbaki Hazretleri'nin İslam'a hizmetine şehadet ediyorlar. Entum şuhedaullahi fil ardı. Müslümanlar yeryüzünde Allah Azze ve Celle'nin şahidi. Onlar lisan-ı halleriyle dediler ki bugün, Ya Rabbi, Efendimiz Aleyhisselam'ın yolundan ve soyundan gelen Abdulbaki Hazretleri insanlığın hidayeti için bütün ömrünü hak yola feda etti. Rabbim ona âli makamlar ihsan eylesin, yolunu payidar eylesin, evlatlarına sabrı cemil ihsan eylesin.